Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte Adana'nın ezme salatası ve tablacı salatasını gelin hep birlikte yapalım. İlk önce arkadaşlar tablacı salatasından başlayalım. İlk olarak soğanlarımı ben bu şekilde soydum. Ortadan ikiye bölüyorum. Arkadaşlar bunu daha çok böyle satırlarla yaparlar ama evde bu şekilde yapabiliriz. İkiye böldüğümüz soğanları arkadaşlar uzun bir şekilde ve ince bir şekilde doğramaya başlıyorum. İnce bir şekilde doğramaya mutlaka dikkat ediniz. Lezzeti oradadır. Şeklini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Özellikle kebapların yanına mutlaka olmazsa olmazımız bu iki salatadır arkadaşlar. Sizlere de tavsiyemdir. Genelde kırmızı soğanla yapılır ama evimde şu an beyaz soğan olduğu için ben bu şekilde yapıyorum. İstediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Adana kebabının yanında, şişlerin yanında mutlaka yapmayı unutmayınız. Soğanlarımızı doğradık. Daha sonra domatesimi doğramaya geçiyorum. Küpler olacak şekilde küp domates doğrarız ya, o şekilde doğrayabilirsiniz. Çok büyük ya da küçük olmasına gerek yoktur.
Bu kadar domates yeterlidir. Şimdi maydanoza geçebiliriz. Küçük bir şekilde doğramaya devam edelim. Biraz daha maydanoz doğrayalım. Gerçekten güzel bir tat verir. Ne kadar baksak da aralarından otlar çıkabiliyor. Lütfen siz de dikkat ediniz. Doğrarken tekrar bakmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar ezme salatasına geçelim. Birazdan soslamaları yaparız. Kenara alıyorum. Ezme salatasında da arkadaşlar gerçekten satırla olması gerekirken evimizde olmadığı için çok küçük bir şekilde doğramaya devam edelim. Mutlaka çok küçük olmasına dikkat ediniz.
Rondodan çekildiği takdirde pek tadı olmuyor arkadaşlar. O yüzden ya elinizle ya da satel olmasını daha tavsiye ediyorum. Daha lezzetli oluyor. İkinci domatesime geçiyorum. Küçük küçük doğramaya devam ediyorum. Domatesin tam mevsimi olduğu için tam zamanı arkadaşlar, mutlaka sizler de yapmayı unutmayınız. Bunu da doğrayalım arkadaşlar. Bol domatesli gerçekten ezme salatası güzel olur. Bol domates ve soğan arkadaşlar. Değişik salatalar yapmaya devam edeceğiz. Sizler de yorumda belirtebilirsiniz istediğiniz salataları. Hep birlikte yaparız. Sıcaklardan pek yemek yenilmediği için bu tarz şeyler yemek daha güzel oluyor. Olabildiğince küçük doğramaya gayret gösteriyorum. Sizler de bu şekilde yapmayı unutmayınız.
Şimdi soğana geçelim. Bunu da aynı şekilde çok küçük bir şekilde doğramamız gereklidir. Bizim orada kıyarlar derler. Soğan kıyma gibi aynı. İnce ince kıyıyoruz bu şekilde. Bu soğanı da doğrayalım. Daha sonra maydanoza geçelim. Şimdi maydanoza geçiyoruz. Bunu da aynı çok küçük bir şekilde olmasına dikkat ediyoruz.
Elinizde doğrarken bu şekilde az alırsanız hem daha ince bir şekilde doğramış hem de daha kolay öğrenirsiniz arkadaşlar. Sizin için daha kolaylık olur. O yüzden ben böyle az az almaya çalışıyorum ki daha küçük bir şekilde doğransın. Çok az daha doğruyorum. Çok maydanozlu olmasına gerek yoktur. Diğer salata kadar maydanozu gerek yoktur arkadaşlar doğramak için. Evet arkadaşlar, iki salatamızı da yaptık. Şimdi soslamalara geçelim. Sosunu yaptık arkadaşlar. Birinci tabağımız Adana usulü tablacı salatası. İkinci tabağımız Adana usulü ezme salatasıdır. Söylediğim gibi arkadaşlar, satırla olması daha iyi olur ama evlerimizde bu şekilde yapabiliriz. Peki sosunda neler vardır? Tablacı salatasının sosunda sumak olmazsa olmazı, tuz ve biraz da sıvı yağ arkadaşlar. Ezme salatasında ise sumak, tuz, sıvı yağ ve nar ekşisi arkadaşlar. Biraz da limon ekleyebilirsiniz ya da süsleme olarak bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Sizler de mutlaka kebaplarınızın yanında mutlaka yapın arkadaşlar. Lezzeti çok güzel oluyor. Misafirlerinize bu şekilde ya da kendinize ödüllendirebilirsiniz. Bu şekilde ikramlar da yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bizlere abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.